Aşağıdaki soy ağacında koyu renkle gösterilen bireyler otozomal kromozomlarda taşınan bir karakter açısından çekinik fenotipte, diğer bireyler baskın fenotiptedir. Soy ağacında numaralandırılmış bireyler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğruluğu kesin değildir şeklinde soru. Evet, taralı bireyler çekinik, diğerleri ise baskın fenotiptedir. Dolayısıyla burayı şu şekilde gösteriyoruz. Küçük a, küçük a. Evet, bunda küçük a, diğerlerinde ise büyük A var. Ama heterozigot mu homozigot mu olduğunu şu an bilmiyoruz. Bunların tespitini yapacağız. Evet, buradan baktığımız zaman 4 numaralı birey çekiniktir. Dolayısıyla küçük a'nın birini babasından, diğerini de annesinden alır. Böylelikle 2 numaralı bireyin heterozigot olduğunu tespit ediyoruz. 3 numaralı birey ise büyük A'yı buradan almıştır. Buradan da 1 numaralı bireyden de mecburen küçük A almak zorundadır. Dolayısıyla diğerlerine baktığımız zaman 6 ve 7 numaralı bireye 4 numaralı birey küçük A verir. Başka bir gen veremez. Dolayısıyla 6 ile 7'yi de tespit ettik. 5'e geldiğimiz zaman 5 2 durum olabilir. Büyük A büyük A olabilir. Büyük A küçük A olabilir. Dolayısıyla iki olasılık burada mümkün. Buna göre A şıkkında 5 numaralı birey ilgili karakter bakımından homozigot genotiplidir. Homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Dolayısıyla kesin değildir. Dolayısıyla eksi koyuyoruz. B şıkkında 1 numaralı birey 3 ve 4 numaralı bireylere aynı geni aktarmıştır. Evet, bakalım 1 numaralı birey 3 ve 4'e aynı geni, yani çekinik geni aktarmıştır. Doğru. C'de 4 numaralı birey 1 ve 2 numaralı bireylerden aynı genleri almıştır. 4 numaralı birey 1 numaralı bireyden ve 2 numaralı bireyden aynı genler almıştır. Çünkü her ikisi de küçük a küçük a. Dolayısıyla buradan da küçük a almıştır. Buradan da küçük a almıştır. Dolayısıyla bu da doğru diyoruz. D şıkkında 6 ve 7 numaralı bireylerin genotipleri aynıdır. 6 ile 7'ye bakıyoruz. Genotipleri aynıdır. Doğru. E şıkkında 5 numaralı birey 6 ve 7 numaralı bireylere aynı genlere aktarır. Evet, 5 numaralı birey 6 ve 7 numaralı bireylere aynı genleri aktarır. Çünkü büyük A'yı nereden alır? 5'ten alır. Çünkü burada mecburen küçük A almak zorundadır. Bu ifade de doğrudur. Bizden istenen ise ifadelerden hangisinin doğruluğu kesin değildir diye sorulduğundan dolayı cevabımız A şıkkı olur. Yandaki soy ağacında belirli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Bu özelliğin kalıtımı 1, 2, 3 genlerinden hangileriyle sağlanabilir şeklinde sorumuz. Evet, öncelikle birincisi otozomal resesif. Otozomal resesif küçük a ile gösteriyoruz. Dolayısıyla taralı olanlar genotipleri bu şekilde küçük a küçük a şeklinde olur. Diğerleri ise büyük A şeklinde olur. Evet, bakalım büyük A büyük A. Evet, anormal bir durum var mı? İncelemesini yapacağız.
Evet, buna göre değerlendirdiğim zaman bu küçük a'nın birini buradan, diğerini de buradan almıştır. Ve bu da büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir. Dolayısıyla olabilir. Buradaki küçük a'ların biri buradan, diğeri buradan almıştır. Ve bu da büyük A küçük A olur. Dolayısıyla sağlamış olur. Buna baktığımızda büyük küçük a'nın birini buradan, diğerini buradan almıştır. Bu da büyük A küçük A şeklinde olur. Dolayısıyla otozomal resesif olduğu görülmektedir. Buna artı diyoruz. İkincisi, evet, yaptığımız bilgileri silip tekrar ikincisiyle devam edeceğiz. X'e bağlı dominant şeklinde ifade edilmiş. X'e bağlı dominant X üzerinde büyük D şeklinde gösterebiliriz. Dolayısıyla taralı bireyler XY, yani büyük D, XY, büyük D, XX, evet, büyük D olması yeterli. Dolayısıyla diğerleri ise küçük d şeklinde olacak. Dolayısıyla XX küçük d küçük d, XY küçük d. Evet, buradan hemen baktığımız zaman X büyük D anne ve babadan alınamıyor. Çünkü onların genlerinde X büyük D olmadığından dolayı bu kalıtım X'e bağlı dominant değildir diyoruz. Dolayısıyla bunu sildik. 3'e bakıyoruz ve bilgileri tekrardan siliyoruz. 3'te de Y'ye bağlıdır. Y'ye bağlı, evet, erkekte çıkmış. Çünkü Y'ye bağlı olması için sadece erkeklerde olması lazım. Çünkü Y kromozomu sadece erkeklerde vardır. Evet, bu da erkektir. Fakat bu dişi birey olduğu için Y'ye bağlıdır diyemiyoruz. Bunu da çiziyoruz. Bizden istenen bu özelliğin kalıtımı genlerinden hangileriyle sağlanabilir şeklinde sorulmuştur. Yalnız bir ile sağlanabilir. Cevabımız da A şıkkı olur. Aşağıdaki soy ağacında renk körü bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralandan bireylerden hangilerinin genotipi tam olarak belirlenemez şeklinde sorumuz. Renk körü X kromozomu üzerinde taşınır ve çekinik olarak aktarılır. Dolayısıyla taralı bireyler renk körü olduğuna göre erkek birey renk körüymüş. Dolayısıyla bu şekilde gösterilir. Yine erkek birey renk körü bu şekilde gösterilir. Erkek birey renk körü olduğu için bu şekilde gösterilir. Diğerlerinde ise renk körü olmadığına göre XX büyük R, evet, XX büyük R ve yine XY büyük R olacak. Burası XX büyük R. Evet, 2'ye bakıyoruz. XX büyük R. 5'te de XX büyük R şeklinde olur. Evet, sırasıyla tespit etmeye çalışalım. Evet, burada bir nolu bireyin genotipini belirlemek için erkek birey Y'yi babasından alır. X küçük R ise annesinden alır. Dolayısıyla böylelikle bir nolu birey genotipi belirlenmiş olur. İki nolu bireye baktığımız zaman babasından mutlaka X küçük R alır. Dolayısıyla burada da X büyük R var. Onu annesinden almıştır. Dolayısıyla buraya X küçük R yazıyoruz. Evet, 2'nin de genotipini belirledik. Daha sonra 3'e baktığımız zaman Öncelikle 5'ten ilerleyelim. Buradan babasından mutlaka X küçük R alacaktır. Dolayısıyla burası X küçük R olur. X büyük R'yi de annesinden almıştır. Evet, buraya baktığımızda X büyük R, evet buradan da alabilir. Yani 4 nolu birey şu şekilde olabilir. X büyük R, X küçük R de olabilir. Yine 3 nolu birey X büyük R, X küçük R de olabilir. Ya da X büyük R, X büyük R de olabilir. Dolayısıyla iki olasılık olduğu için genotipi tam olarak belirlenemez. Yani 3 ile 4'ün genotipi tam olarak belirlenemediği için cevabımız C şıkkı olur. Yukarıda verilen soy ağaçlarındaki bireylerin hangilerinde kalıtsal akrabalık ilişkisi en azdır şeklinde soru. Evet, sırasıyla değerlendirirsek A şıkkında 1 ile 7, evet bakıyoruz. 1 ile 7 akrabalığı, evet 1 ile 7 bu şekilde akraba olduğu görülmektedir. Yani erkeğin erkek çocuğunun kız çocuğu, dolayısıyla torunu olmuş olur. Akrabalık var. B'ye bakarsak 2 ile 6, 2 ile 6 akrabalık en azdır. Yani yok gibidir. C şıkkında 3 ile 5, evet bakalım 3, 5, evet kardeş. Dolayısıyla akrabadır. D'ye bakalım 4 ile 10, evet 4 ile 10'a bakalım. 10 burada, 4 burada. Dolayısıyla 4, 7, evet buradan bakıyoruz. Buraya torunun daha sonra kız çocuğu olmuş. Dolayısıyla buradan da 4 ile 10'un akraba olduğu görülmektedir. 8 ile 11'e baktığımız zaman evet 8 burada, 11 burada. 8 ile 11'de evet bu bunun kardeşidir. Bu da bunun çocuğudur. Dolayısıyla bu da akrabadır. Bizden istenen ise hangilerinde kalıtsal akrabalık ilişkisi en azdır diye sorulduğu için cevabımız B şıkkı olur. Aşağıdaki soy ağacında X'e bağlı çekinik bir hastalığı fenotipinde gösteren birey koyu renkle gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, X'e bağlı çekinik bir hastalık renk körlüğü örnek verebiliriz. Dolayısıyla onu da X üzeri küçük r şeklinde gösterebiliriz. Buna göre baktığımız zaman evet burası X, Y küçük r şeklinde gösteriyoruz. Burası ise X, Y büyük R, evet X, X büyük R, evet burası da X, X büyük R, evet X, X büyük R şeklinde, yine burası da X, X büyük R şeklinde gösteriyoruz. Genotiplerini tespit etmeye çalışalım. Buradan erkek birey yani 4 numaralı bireye Y 1 numaralı bireyden babasından gelir. X küçük R'yi de annesinden gelir. Dolayısıyla 2 numaralı bireyin genotipini tespit etmiş olduk. 5 numaralı birey de babasından X büyük R almak zorunda. Buradan ise X büyük R ya da X küçük R alır. Dolayısıyla iki olasılık vardır.
6 numaralı bireye baktığımız zaman babasından mutlaka X küçük R alacağı için anneden de X büyük R almıştır. Dolayısıyla X büyük R küçük R olduğu buradan görülür. 3 numaralı birey ise yine buradan iki olasılık olduğu görülmektedir. X küçük R'li olabilir ya da X büyük R büyük R şeklinde olabilir. Dolayısıyla bu şekilde genotipleri tespit ettik. Buna göre birincisi 4 numaralı birey hastalık genini 2 numaralı bireyden alır. 4 numaralı birey hastalık genini 2 numaralı bireyden alır. Çünkü Y'yi babasından, X küçük R'yi de annesinden alır. Yani 2 numaralı bireyden alır. Doğru. 2'ye baktığımız zaman 3 numaralı birey hastalık açısından heterozigot genotipli olabilir. 3 numaralı bireye bakıyoruz. Hastalık açısından heterozigot genotipli olabilir. Dolayısıyla olabilir dediği için doğru. Üçüncüsü 5 numaralı birey 1 numaralı bireyden hastalık genini alabilir. 5 numaralı birey 1 numaralı bireyden hastalık genini alamaz. Çünkü hastalık geni yoktur. X büyük R vardır 1 numaralı bireyde. Dolayısıyla bu ifade doğru değildir. Bizden istenen ise açıklamaların hangileri doğrudur diye sorulmuştur. 1 ile 2 doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur.